Bu 20-25 yılda özellikle Türkiye ekonomisi büyüdükçe aslında finansın gerçek bir meslek olduğu, aslında avukatlık, doktorluk vesaire gibi para yönetiminin ne kadar önemli olduğu, risklerin yönetiminin ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Bu dönemde insan kaynağı ihtiyacı da fazlasıyla arttı. Teknolojinin getirdiği bazı yenilikler finans dünyasındaki iş yapış biçimlerini de değiştirdi. Yani alım satımdan kredi notlamasına, bir şekilde piyasanın gelişimini takip etmeye, ekonomik verilerin derinleşmesine, tabii bu cep telefonlarıyla beraber artık çok mikro verilerden makro verilere tahminler yapabilen sistemler gelişti. Makine öğrenmesi, işte yapay zeka vesaire gibi konular finansın içine girdi. Bu açıdan ciddi bir aslında çok yönlü insan ihtiyacı ortaya çıktı.